Bakayım açın. Güzel açmıyorsunuz zaten. Ay, biraz daha güzel açın. Ya yavrum güzel kessene şunu.
<laughs> Tamam anne.
Karıcığım, bunu telafi etmenin başka bir yolu yok mu?
Elbette ki başka bir yolu yok. Ben mantı açarken hiç düşünmüyordunuz ama acaba yorulmuş mudur annem, acaba karıcığım yorulmuş mudur hiç düşünmüyorsunuz. Ayrıca o kadar piknikte yemekleri yerken düşünseydiniz vallahi. Ha bir de bardağı. Anne bardağı ben yemedim ki, babam yedi ya, o yapsın. Ne? Bakayım, bitirin şunu hemen. Daha 3 tepsi daha yapacaksınız bundan. Yine misafir gelecek.
Hatta
Yetmez bunlar. Hadi çabuk olun.
misafir mi? Hayır.
Bize her gün misafir geliyor ya. Ayrıca anne kim gelecek? Safiyeler gelecek, bir de Aytenler. Hadi yapın. Safiye'ye altını vermemek neymiş göstereceğim. Ona bu mantıların tek parçasını bile vermeyeceğim. Hadi bir sürü yapın o yüzden. Canı bayağı çeksin.
Safiye karısı mı?
Niye geliyor ki o bize? Bedavacı şey. Zaten geçen de kısırı altın vermedi. Kısır boşa gitti. Kızım? Aytenler mi? Aytenler de mi gelecek? Ya of, onları velet çocuğuna ben nasıl bakacağım şimdi? Ya of, odama girecek. Boş boş konuşmayın. 6 tepsi daha duruyor. Hadi hadi.
<laughs> Neyin içine düştük biz? <laughs>
Görünüşe göre planım işe yaramış.
5 saat sonra.
Uf, sonunda bitti ya. Bir de yarın Aytenler ve Safiyeler geliyormuş ya. Ne yapacağım ben şimdi? Onların, o Ayten'in kuduruk çocuğu odamı mahvedecek. Bir de Dalpini ile beraber plan yapar onlar şimdi. Of of. Ha? Kim arıyor ki?
Alo? Alo kanka, hani piknik yapacaktık, neredesin? Bu saatte buluşacağımızı söylemiştin. Ama ortalarda gözükmüyorsun. Diyeceğim ben şimdi mantı açıyorum diyemem ki. Ha, orada mısın? Evet buradayım buradayım. Kıyafet seçerken zorlandım da biraz, biliyorsun hazırlanma falan uzun sürüyor. Neyse görüşürüz, ben hemen hazırlanayım o zaman. Ben hazırlanmam lazım. Ufak tefek bir şeyler giyeyim bari. Kıyafetler olmaz, hava çok soğuk. Şunun içinde güzel bir kıyafet vardı. Geçen katlamaya üşenip buraya atmıştım, ona bakayım. Evet işte buldum, hemen giyeyim bunları. Çok yakıştı gerçekten. İyi ki katlamaya üşenmişim. Yoksa şu an kirli de olurdu kendisi. Biraz da parfüm sıkayım. Saçımı tarayayım azıcık. En son gezmeye gittiğimizde taramıştım herhalde. Yani bir gün önce. Neyse hemen gideyim ben.
Nerede kaldı bu ya? Kurabiyeler çürüyecek. Aa bir dakika, kurabiye çürümüyordu değil mi? Olsun, pizza çürüyor. Geç kaldığım için kusura bakma. Kanka. Yol biraz uzun da. Ne getirdin?
Şöyle kurabiye getirdim şunun içinde. Bir de bir tane pizza.
Bir tane pizza. Pony'den saymıyor musun lan sen? Efendim? Yani <laughs> işte çok güzel getirmişsin ha.
Sen ne getirdin?
Ben mi? Hiçbir şey.
Peki.
Ama merak etme, bir dahakine getireceğim. Söz söz. Unuttun. Bir gün düşürdün. Bir gün köpeğin yedi. Başka bahaneniz var mı hanımefendi? Gerçekten oldu ya. Tamam hadi yiyelim. Kapağını bir çekelim. Tamam. Tada! Ama bu tabağa dönüşebilen kaplardan kapaklardan.
Bir de
Aslında sadece altındaki açma yeri kopmuştu. O yüzden böyle tabak olarak da kullanıyoruz biz.
Hadi yiyelim.
Dur ama neden iki tane yedim? Bana sadece bir tane kurabiye kaldı. Bir tane pizza getirmiştin. Hadi bunları afiyetle yersin. Yersin, görüşürüz. Benim karnım doydu arkadaşım ya. Hep beleşçi. Neyse. Şunu da koyayım bari. Gidip evde yiyeyim. Ne uğraşayım. Ay düşüp düşüp duruyorum zaten. Ay kim geldi? Anne ben geldim. Hoş geldin yavrum. Eğer acıktıysan kendine yemek yap. Aç değilim, merak etme. Hazırlıklı geldim bu sefer. <laughs> Uf ya, hazırlıklı gelmiş. Lafım boşa gitti. Ne diyorum ben ya? Neyse bir üstümü çıkarayım. Su getir. Tamam anne. Neyse 2 dakika götüreyim, bir şey olmaz. Buyur anne. Tamam çekil kızım, program başlıyor. Tamam. Ben bir üstümü çıkarayım bari. Kızım. Ben. Çünkü bu evde tek büyük çocuk benim. O yüzdendir büyük ihtimalle. Neyse kapatır mısın kızım?
Kaparım anne.
Teşekkürler. Ha, tamam. Oh, rahatladım, üstümü çıkarmayı başardım sonunda. Neyse gidip bari müzik falan dinleyeyim lan. Çaları kızım.
Yeter. Bu sefer ne oldu?
Yavrum köpeğini ağlıyor. Baksana şuna niye ağlıyor diye.
Azıcık daha mama verseniz ölür müydünüz ya? O kadar şey alıyorsunuz, sehpa koltuğu. Bir mama bile alamıyorsunuz. Etli mama da almıyorsunuz zaten, kupkuru veriyorsunuz elime. <laughs>
Anne ağlamıyor ki bu, havlıyor. Sen nereden anlıyorsun? Neler anlar yavrum. Peki ben ne yapayım? Onun dilinde konuşmayı bilmiyorum ki. Neyse ağlasın, boş ver.
Caniler, acımasızlar. Bu evden kaçacağım ve sokaktaki köpeklerle grev yapacağız. <laughs> Dostlarımın yanına gideceğim ve hepinize gününüzü göstereceğiz.
Senin burada ne işin var ya?
Aslında büyük bir bilimsel bir deney için seni kullanacaktım ama...
Neymiş o acaba?
IQ testi. Ama senin IQ'un doğuştan olmadığı için bunu yapmaya gerek yok diye düşündüm. Çıkmıyorum.
Ben çıkarırım o zaman.
Üf tamam, beni fırlatma. Bu sefer düzgün bir deney yapacağım. Hatta seninle dalga geçmeyeceğim.
Bir dakika ya, sen nasıl deney yapıyorsun?
Nasıl mı? Senden daha zeki olduğum için ya da beynim daha iyi olduğu için.
Sus bakayım. Eğer deney yapacaksan büyütme deneyi yap.
Niye? Küçücük beynini mi büyüteceksin?
Sus dedim ya.
Üf tamam yapacağım.
Bekle. Birazdan kardeşinin mükemmel bilimine tanıklık edeceksin. Bir yıl sonra anca olur.
Deneyim bitti abla.
Ay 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 evet bitti bitti. Nerede bu deneyin senin?
Her şeyi büyütücü deney. Yani makine.
Benimle dalga mı geçiyorsun? O sadece bir çatal.
Çatala benziyor aptal. Şimdi göstereceğim sana. Bu kurabiye. Bu da benim deneyim.
Kurabiyeye zarar gelirse seni mahvederim.
İyisi o büyüyecek. Ablacığım bunu bir daha göremezsin. Hayya. İşte oldu. Bak kardeşin çok zekiymiş.
Kocaman bir kurabiye mi oldu? Yam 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 yam. Oh.
Ne yaptın? Benim ilk deneyimi yedin. Ne yaptın?
Kusura bakma, çok güzeldi. Hadi bay bay.
Böyle kullanacağını biliyordum. Neyse ben hain planlar yapmaya başlayayım en iyisi.